Merhaba. Merhaba, merhaba başkan.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi vallahi, kusura bakmayın.
Ee,
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım nasılsınız?
iyi vallahi sağ ol. Senden ne haber?
Vallahi işte çok sağ olun başkanım.
Geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi biri iyileşti, diğerinde mi?
Bunda sorun yok. Bu da işte artık e, iyileşme sürecine geldi. Herhalde ocağın ilk haftasından sonra mobilize olmaya başlıyoruz. Bugün de bir şehidimiz var Buca'da.
Evet, evet. Oraya da gideceğiz.
Evet.
Şimdi hem Menemen'e gelmiştik, hem e, ilçe başkanımızın annesinin cenazesine uğradık.
Evet.
Hem size uğrayalım istedik, hem şehidimiz de buradaymış, Buca'daymış. Ona da uğrayacağız.
Sayın Genel Başkanım, siz hazır buraya gelmişken ben kısaca böyle Buca'yı biraz anlatayım size.
Tabii.
Çok fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi Buca'mız İzmir'in en büyük ilçesi. beş yüz elli bin resmi nüfusu var. Ama fiiliyatta yaklaşık milyona yaklaşan bir nüfusa hizmet ediyoruz. Mülteci nüfusu çok fazla, öğrencimiz çok fazla. dokuz Eylül Üniversitesi biliyorsunuz İzmir'in en büyük üniversitesi. Yaklaşık orada e, yıllık seksen bine yakın bir sirkülasyon oluyor ama gelip bizim gibi burada kalan arkadaşlarımız da oluyor. O yüzden çok ciddi bir e, üniversite nüfusumuz var. E, genel itibariyle Buca plansız ve çok çarpık kentleşmenin çok yoğun olduğu bir bölge. Özellikle altmışlı yıllardan sonra çok ciddi bir göç almış e, ve ardından da e, şu anki bu nüfusa gelmiş durumdayız. Planlarımız çok eski. seksenli yılların planları hep revizyon ve ıslah imar planlarıyla büyümüş. Doğru düzgün bir plan yapılmamış. Biz ilk işimiz gelir gelmez ilk yaptığımız iş yaşadığımız deprem süreçleri, işte İzmir depremi ve ardından Hatay'da yaşadığımız depremler, e, burada bir kentsel dönüşümün acilen yapılması gerektiğini düşündük. Kentin hemen hemen üçte ikisinin planlarını yeniden yaptık. Büyükşehir Belediye'mizden de onaylandı. Hatta geçenlerde Tunç Başkan o şeyi verdi. E, ben hastanedeyken e, şeye müjdeyi verdi.
Müjdeyi diyorsun.
Hepsi iyi askıya çıktılar. kırk metrelik yolların olduğu, büyük yeşil alanların olduğu çok güzel bir plan oldu.
Bir de üniversite koyduk ilave.
İçinde üniversitesi de olan güzel bir alan oldu. Özellikle ova bölgemizde. Cezaevi en önemli problem. Cezaevini kaldırdık. Burada gördüğünüz üzere arkadaki yolu tamamen kendi imkanlarımızla açtık. Yolun ortasında pazar yeri kuruluyordu. Arkaya pazar yerine yaptık başkanım.
Hı hı.
Evet, tren e, istasyonumuz vardı. iki nokta sekiz kilometre tren yolu. Orayı aldık devletten. Şeyini kiraladık. Şu anda orayı New York'taki bir şey var. High Line e, diye bir yer var. Böyle bir jungle, yürüyüş yolu, çok güzel bir yer. Ona benzettiğimiz proje yer teslimi falan yapıldı.
Buca'da bir e, salon yoktu. Bir siyasi partilerin kongrelerini yapacağı edeceği yedi yüz kişilik bir salonumuz, onun ihale süreci şu anda devam ediyor. Sarı Masa'yı kurduk. Sarı Masa'da şu ana kadar e, yetmiş, yetmiş altı bin tane talebe cevap vermişiz. İki yılda toplamda yaklaşık elli bin tane bireysel başvuru var. Buca Kutu kurduk. Devlet Üstün Hizmet Madalyası aldı bu depremdeki yapmış olduğu faaliyetlerimizden dolayı bir tek ilçe belediyesi alan biz varız. Devlet Üstün Hizmet Madalyası ve direkt akredite, AFAD'a tek akredite olan ilçe belediyesi. Hatta şimdi uluslararası çapta bir şey alıyoruz. <clears throat> Yani daha birçok şey yaptık böyle. Evet böyle kısa. Ha, metromuz geliyor. Buca metrosu geliyor. Sağ olsun Tunç Başkanımız. Buca metrosu geliyor. Portakal Vadimiz, e, yağmur suyu izale hattı. Buca'nın herhalde bir e, yedi sekiz ay sonra herhalde yağmur suyu ile ilgili problemi artık kalmaz diye düşünüyorum. Böyle çalışmalarımız oldu ama işte biliyorsunuz pandemi, depremler, e, ciddi de sıkıntılar yaşamadık değil.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ ol başkanım, çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Tabii duyduk, çok üzüldük. Hemen arkasından konuştuk. Allah korumuş diyelim yani.
Evet, evet.
Nefretine nasip etsin.
Ya çocuklara bir şey olmadı, ben ondan seviniyorum.
Evet, evet.
Tam çocukların oyun alanının bulunduğu bölgedeydi. Yani o gün o şeyi açmışlar, ufak bir tadilat gibi bir şey olmuştu. Allah korudu artık.